Siyasi partilerin değerli başkanları, Ticaret Odası Başkanımız, Sanayi Odası Başkanımız, Esnaf Odası'nın değerli başkanları, değerli Hazirun, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler ve beyefendiler, sevgili güreşçi arkadaşlar, minik şampiyon adaylarımız, geleneksel İsmet Atlı Güreş Festivali'ne hepinizi hoş geldiniz diyor, ailem adına saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bir şampiyondan bahsediyor. Ama bunun haricinde çok da bilinmeyen birkaç hususundan da ben bahsedeyim. İsmet Atlı ufkunda ve ruhunda hep vatan sevgisi olmuş, bu memleket ve millet aşığı, bu sevdayla da güreş tutmuş, minderde diz çökmüş, diz çöktürmüş bir pehlivan, bir şampiyon. İsmet Atlı şair. T R T'de ilk bozlak havasını söyleyen bir halk ozanı. Şi-, kitaplar yazmış bir şair. Gazetecilik yazmış, uzun yıllar ömrünü gazete köşelerinde yazarlık yapmış bir şampiyon. Ama onun ötesinde Adana'nın tek olimpiyat şampiyonu, Adana'nın tek dünya şampiyonu, Adana'da devlet üstün hizmet madalyası almış tek şampiyon. Kendisini bu topluluk önünde bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Ama onun ötesinde İsmet Atlı'nın, değerli protokol, değerli misafirlerimiz, bir çocuğu olmadı İsmet Atlı'nın. İsmet Atlı bu memlekette buradaki kismet giymiş delikanlıların aşığıydı. Tamamını kendi çocuğu gibi sever, kendi çocuğu gibi dikkat eder ve ömrünü, ömrünü de ona adardı. Nihayetinde de çok sevdiği atçılık işini bile terk ederek kendini güreşe vakfetti.
Civar illerden gelen bütün kardeşlerimi sevgiyle selamlıyorum değerli kardeşlerim. Tarihte Türk gibi kuvvetli dedirten atasporumuz ve şanlı bayrağımızı göndere diken bütün şampiyonları saygıyla anıyorum burada. İsmet abimize yakışır bu etkinliği her sene düzenlemek, atasporumuzu da yaşatmak, yaşatmaya devam etmek. Her zaman söylediğim gibi sporun başka bir özelliği var değerli arkadaşlar. Elbette sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyor Mustafa Kemal Atatürk. Aynı zamanda çok çeşitli insanları bir arada toplayan, onları dost yapan bir özelliğe de sahip. Ve aslında Türkiye'mizin de buna çok ihtiyacı var. Türkiye'miz yeteri kadar ayrıştı, yeteri kadar kamplaştı. Artık birleşmeye, kardeş olmaya, birlik olmaya ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. Ve bunun da işte yönlerinden bir tanesi de spor. Evet, geçen sene burada bir konuşma yaptım. Kozan'da yapmıştık orada. Mehter Marşı'nı görünce duygulandım. Bir dönem, bir dönem Mehter Marşı bize çok başka bir şey gelirdi. Öyle yetiştirmişlerdi. Bir kesim Mehter Marşı'na düşman olurdu, karşı olurdu. Bir kesim de İzmir Marşı'na karşı olurdu.
Birileri Malazgirt Zaferi'ni kutlar, bizler de Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'ni kutlarız. Oysa Malazgirt Zaferi de bizimdir, Ulusal Kurtuluş Mücadelesi de bizimdir. İkisine de sahip çıkmak gerekir. Mehter Marşı Osmanlı İmparatorluğu'nun kahramanlıklarından çıkmış bir marştır. Atalarımızın marşıdır. Onurla, gururla dinleyeceğiz. İzmir Marşı da Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin kahramanlıklarından çıkmış bizim marşımızdır. Hepsi bizimdir, hepsine sahip çıkacağız.
Evet. Sayın Başkanımız ortaya koyduğu hizmetlerden dolayı bu ağalığı fazlasıyla hak ediyor. Ben mikrofonu arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Önce Müdürüme. Şimdi İsmet Atlı'nın çok değerli ailesi, çok değerli bir birey, çok da başarılı bir yönetici. Ee, elinden alıp desteğini almak benim için de bir e, gurur vesilesi. Seneye inşallah ben ağalığı İsmet Atlı'nın ailesinden müdürüme devredebilir miyim? Öyle bir şansı var mı? Olur mu? Müdürüm alkışlayın. Seneye ağa kendisi. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu güreş asla ve asla birilerinin karşılığı falan değil. Birilerinin alternatifi falan da değil. Sadece ve sadece İsmet Atlı'yı şanlı bayrağımızı göndere çeken, Türk gibi kuvvetli ettiren olimpiyat şampiyonlardan bir tanesi, gururumuz, hemşerimiz İsmet Atlı'yı armak için yapılmış bir güreştir. Ve biz görevde olduğumuz sürece, ayakta ve hayatta olduğumuz sürece bunu devam ettireceğiz.
Başkanımın nazik konuşması ve teveccühü nedeniyle teşekkür ediyorum. Ancak güreş demek, ağa demek, baba demek, himaye demek, emek demek, harcamak demek. Şu ana kadar yaptığı mücadele, verdiği, gösterdiği enerji, ağalığı, harcaması hakikaten takdire şayan. Biz bu nedenle tüm Kozanlı olarak, aile olarak, e, tüm belediye başkanlığı ekibine, onların nezdinde patronları belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Tebrik ediyorum.
Fatih Sazlıdere, Fatih Sazlıdere.